Merhaba arkadaşlar, yeni bir avla tekrar karşınızdayız. Meramız burası arkadaşlar. Tabii biz geldik, hemen zaman kaybetmeden oltalarımızı attık. Bekliyoruz. dört tane ben attım arkadaşlar. dört tane de Ömer attı. Bakalım inşallah güzel balıklar yakalayacağız.
Yine bir yarış içinde gideceğiz.
Oltalarımız bunlar arkadaşlar. Bu şekilde. Bu da yedek arkadaşlar. Kopan falan olursa yerine atacağım. Bundan isteğini hazırlayıp gönderiyoruz. Küspe de aynı şekilde. Ee, bakalım inşallah güzel balık yakalayacağız. İlk balıkta görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, güzel bir balık geliyor sanki.
Evet arkadaşlar, balıklara verdik mayayı. Maya <laughs>
Evet, onu çekme lan. Vallahi geliyor Ömer, ottan da çıktı.
Tamam. Rahat üç dört kilosu vardır. Geliyor. Tam balığın gelme saati. Arkadaşlar.
Ot da balık şey, ot balıktan çok ama.
<laughs> Orası zaten kiloyu belirleyemiyorsun. Burada geldi mi belli oluyor.
Evet.
Şu an on kilo.
Ota bak. <laughs> Balığa bak, ota bak.
Ya yapacak bir şey yok ha. Boğazı nasıl sargı ya?
Hani balık?
Orada. Otun altında.
Hukuk yapıyor.
Nerede bu?
Ya bir şey olmaz ha, gelirim. Gülsün buna, aa, bu bugünü de atlatırsa tamam.
Aa.
Bu ne?
Tamam biraz biraz.
Kiloluk.
Yok hayır.
Güzel bir pullu arkadaşlar. İlkine.
Nereye gönderdin?
Ufaklar bir kilo.
<laughs> Ebediyeti.
Ha. Evet evet he. Tamam.
Hadi Hamza abi. Çek de çocuklara bir tane ver.
Abi,
Yazık günah.
Yok.
Ne yok oğlum, tamam sen yemeyebilirsin şu ye.
adam keyif.
Şimdi gider milleti kandırır der ben tuttum. Kandırsın, bir şey olmaz. Öcüt nerede?
Yok.
Öcüt alacak mı balık?
Kandırmaya karşıyız biz.
Balık alacak mı?
Ozan yok.
Büyük mü ben abi?
Yok lan, ne diyor.
iki yüz elli gram.
Ya sen hemen Hamza abi gayet çekilsin sana gidersin ne çeksin.
O ot çekil ha.
Ot ot. Bu işlerden anlamadığın ne kadar belli.
Ha bak ben görüyorum. Oo bir kilo iki yüz elli gram. Bir kilo. Yarım kilo.
Hamza bak bana su gelmiyor ya.
Yok la, iyi.
Tamam mı?
Niye çekmiyorsun abi? Baba senin de çok acı bir tamam. Ben yemem. Geldi be aslanım. Bunu da yedi.
Onu da ta- hayranları var.
Kaçıracak.
Murat sen yavaş çekin ha.
La yüksekten çek, ota girmeye, kaldır ipi.
Ya zaten hep bol tot.
Yenge sen boyu kısa ver istesem ben.
Yok abi. Yok. Hamza abi nasıl? Hamza abi senin saçın tek abi ben burada bak yakalamışım ha. Valla.
Büyük balık olaydı o çıkarken o balık kaçmıştı. Ama sanki büyük yavaş yavaş kaçtı.
La o çekmeye balık mı dayanır ya, şimdi kaçacak balık. Hele bak nasıl asılı.
Nasıl nasıl aslında? Gel oğlum gel. Gel gel. Gel sen amcana gel gel. Gel.
Benim oltaları da topladı ha.
Ee.
Vallahi.
Karışmasaydı ben onu tertemiz çekerdim.
He. Nasıl çekiyor bu balık büyük abla.
Nerede hani?
Geleydi hırlısıyla.
<laughs> Hepiniz saçı değil. Balık hele burada.
Oğlum ip bitti la.
Dur abi la.
Bu ip bitti ip.
Ne yapalım abi?
Çekisi.
Ha orada. Balık nerede yok?
Bir kilo.
Yok ki.
Bir kilo bir kilo.
La yok, kaçtı bak, boncuk orada boşta.
Balık aha kör müdür? Ver Allah rızası için çek şu oltayla.
Abi olta gel olta olta.
E tamam işte biz de onu söylüyoruz.
Görmüyor musun?
Ne para balık çektik amına. Çek abi.
Tamam.
Dur oğlum var ya.
Dönder vallahi, ona takırsa gider. Üü.
Büyük değilmiş o kadar.
Üü takoz.
Ne yalan söylüyorum Hamza abi.
Ha görmüyor musun? Bak tren gibi.
Abi şu o ipi açın hele. O ipi aç hele.
Hangisi abi?
Ha bu taraf baş ha baş.
Evet Ömer güzel bir balık yakaladı.
Evet sayın seyirciler. Hamza ben bunu birden çeksem olur mu?
Kopar.
Kopar mı? Bence kopmaz. Evet.
Abi bunu yap bir ceza işte.
Abu ha!
Abi!
<laughs> Bunları ne?
Bunu yap. Biz bunları bekliyoruz.
Güzel.
Oho, ucundaymış.
Şu balığı kenara koyun şu tarafa.
Evet, gel balığımı bir tanıtalım.
He.
Kendisi erkek.
Vallahi güzel balık he.
Hamsiye benziyor.
Kaç kilo var?
Erkek değil mi? İki, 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 iki buçuk.
Aynen. iki, ben de iki buçuk üç diyeyim. Hani o arada.
Heh. Aynalı şey, pullu sazan aynalıdan kırmaya sülalesi karışık bir balık.
He. Fırla.
Üç senedir küspeye dönmüşüm, üç senedir gidin boş dönmüyor.
Tamam da her her küspe de iş yapmaz.
Ya biz de bilik Hamza, yani seni burada övmeyek.
Tamam abi. Tamam abi konuyu kapatalım.
Biraz da kendimizi övek.
Odaklanalım abi buraya. Evet malımız yerde abi.
Dur hele.
Şimdi malımızı yapacağız abi.
Mırav kardeş biraz. Birini atıyoruz, birini alıyoruz. Mübarek Amerikan Basketbol Ligi gibi aynı. <laughs> Değil mi Miro?
Ömer baba bayağı doğru kalkıyor.
Kısmetliyiz.
İzleyerek geliyor o zaman. <laughs> Oraya doğru kalkıyor ya. Evet, araya bir yabancı cisim girdi, önemli değil. Çık la. Hamza o balığı çek.
Hı.
Şunları temizle. Kedilerin de hakkı var kardeş.
Yani bunları
<laughs> Niye çekmiyorsun Hamza?
Ota geldi.
Gelmiyor mi?
Yavaş yavaş gel.
Büyük mü?
He. Şimdiye kadar yakaladığım en büyük balık olabilir bu.
Vallahi. <laughs> Evet, gizli meralarımızdan bir yer burası arkadaşlar.
Ama onu kovanın oraya indir, onu atarız şimdi.
Gizli meralardan bir yer değil mi Hamza bura?
He.
Nerede evin dibi ama.
Abi bak ya elime atmak istemiyorum bak çek.
<laughs> Aman kardeş, yedi tane olta birbirine girmiş. Bunu da şu suda, suyun içinde yakaladım bu makarayı.
He, onu da iyi çekti bak.
Heh.
Yine yarım kilo otla geliyor.
Eğer yarım kiloysa var ya, olmaz.
Vallahi bilmiyorum. Bayağı bir ot birikti geliyor. Görüyor musun baloncukları? Gördün mü balığı bak dev.
Oo, aynalı.
Güzel aynalı ama.
Ama bura bizim baraj değil mi abi?
Yok sizinki az ileri.
<laughs> Videoda olduğumuzu unutmayalım. Evet, güzel bir aynalı aldı Hamza. Kilosunu tahmin edebiliyorum.
Yine iki kilo var, iki buçuk kilo.
Yola büyük. Evet. O Hamza onun gözü niye pörtlek la?
Bu şey ne? Ne diyorlar buna?
Pörtlek balık.
Dur bak şey. Şu kenara götür kaçıracağım ha.
La la la.
Evet, yine küspe, yine olta. La Mustafa.
Aynalı.
Onu hemen çek al gel. Sana daha iyisini verelim.
Evet abi, benim çektiğim balık.
Ya bunu
Evet.
Şu an.
elinde elinde olduğu için en iyi o bilir. Kaç kaç kilo sence?
Bu iki buçuk kilo var abi.
Aynen iki buçuk üç arası.
İki buçuk.
Aynen.
İki buçuk.
Hamza buranın balığı iki buçukla dört arası. Başka gelmiyor.
Var var. Gelir.
İki buçuk kilo abi.
Gelir mi?
Bu varsa o da vardır, gelir.
Evet, güzel erkek.
Evet, küspeler yine şov yapmaya devam ediyor.
Aynen,
Evet.
Kaç?
küspelerimiz çok iyi.
Bunu bunu da Murat
Kaçıncı balık?
Bu
arkadaşımıza hediye ediyoruz.
Kamerada. He Miro.
üç, dört
Bir atıyoruz, bir alıyoruz.
Nasıl Ömer? Sanki oltaya da takıldı bak.
Oltaya girdi zaten.
Bir şey olmaz.
Evet. Bir atıyoruz, bir alıyoruz. Kampanyası devam ediyor. İki oltayla birleyen avlanım, görüyor musunuz? Oo.
Nasıl? İyi. O da mı aynalı mı? Yok.
Yok. Evet. Rock'n'Co gibi. Hele o yeşili sarsana. Gördünüz. Bunlar hep balık. Aa, o yeşili hızlı hızlı sar.
Bu hangi olta? Bu da. Böyle kalsın.
Nereye basacağım? Kaydı durdurmak için.
Evet, onu çektim değil mi arkadaşlar? Şimdi sıra bunda. Bu büyük ama. Bu büyük.
var mı da?
Tabii canım, ikisiyle birden avlanayım diyeyim sana. İnanmayın mı? Fileyi getirin la. <laughs>
Bırak abi.
Yok bir dakika şunu çıkarayım ki. Ben de bunu sorayım. Yoksa şimdi karışacak.
Oo.
Çek çek Ömer. Çek.
Bu büyük.
Kayıttasın değil mi?
Ben kayıttayım hala aynı.
He he. Gördün mü? İki oltayla bir tanesi çektim çıkardım burada. Göster balığı. Göster.
Peş peşe aynen.
Göster.
Bir.
Bir dakikada ikinci balık.
Bu nasıl bir küspedir ya Rabbi?
Oo durmadan gidiyor Ömer, o iyi.
He he, bu çok... Oha, şuraya girirse vallahi sıkıntı.
Buraya sokma. Konuş balıklarda girme oraya.
Girme oğlum.
Şey, onda gerçek olamıyor abi.
Takıldı bak.
Bekle çıksın. Bekle dur Ömer.
Çekersen şey kopar ha.
Öyle tut sen.
Allah Allah. O yeni sistem mi?
Bu tarafa kaçtın işte.
on kilosu var alma.
Yemin et.
<laughs>
On kiloysa girem suya. Ha orada. İyi. Vallahi güzel Ömer.
Oo. Oo. Miro, şov yapıyoruz kardeş.
Devler takozlar.
He. Sen de bizi vuracaksın ha. <laughs> Getir şu balığın kafasına sığ. <laughs> Devler geliyor. Şu iki oltamı toplayacağım.
Vallahi bu da güzel Ömer.
He?
Bu da güzel.
Ömer abi hep oltaya geliyor ha.
He.
Bugünkü şans da bu işte.
Gel burayı çek gel. Balığı şu suda çek. Şu güzelliği suda çek. Evet. Küspeyi görüyor musun? Önde küspe var tabi. Bütün sihir onda. Ya bu da iyiymiş la.
He güzel lan. Bu, bu hepsinden büyük.
He.
Bir tık büyük öbürlerinden.
Çünkü çekişinde belliydi.
Tamam.
Nereye basacağım? Kayıt için.
Ben de.
Hayır.
Evet. Yine aynı şahıs.
Evet, Miro Başkan attı, Ömer Gülü Şeker.
Evet. Yine aynı kasnak. Yine aynı ip. Yine aynı küspe.
Bir farklı ya.
Yok ama küspeleri.
Ama işte.
Tabii.
Ömer
Oo. Oo.
Büyük mü?
Ee, hem de nasıl ya? En büyükleri bu. Hamza abi sen işine bak, boş ver. Biz bakıyık buradan. Oy.
Oo, orada da zıplıyor. Ya, yan veriyor.
Alabalık ha.
Yok lan saza. Aynısı. O çektiğimle aynı.
Ee, kurşun ha.
O çektiğimle aynısı mırı.
Ömer abi kurşun ha.
Yok lan. <laughs>
Ömer abi turna değil mi?
Yok. Aynalı sazan. Arkadaşlar beni özlemiştir. Sazanın ismini adına fısıldayan adam kimdir? Sen miydin?
Melek Karakoç.
Melik Karakoç'tu değil mi?
He.
Ben sazancıydım. Gel bili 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 bili. Beni rezil etmesin.
Nasıl?
İyi iyi bu
Sakin.
Evet.
Yine yakaladık.
Evet.
Yine yakaladık.
Yine kısmetliyiz.
Mekan belli. Hasırcı. <laughs> Nasıl?
Buranın suyundan var.
Bak. Küspeyi görüyor musunuz mu?
Güzel güzel.
Yemeğinden var.
Vallahi balıklar güzel.
Görüyor mu boncuğu? Küspe, boncuk, balık. Üçünü bir araya getirdin mi o iş tamam.
İşte bir yere gelmiyor ya kolay kolay.
<laughs> İşte onu da ben getireyim iyi. Hop.
Hamza abi yakan mı?
Yak yak.
Ateşi yakmıyor.
Yine ben, yine aynı adam, yine küsme, <laughs> yine olta. Vay vay, bu üste çıktı, görün mü Hamza?
Gerçekten büyük işte.
Üste çıktı.
Ha o benim ha.
He he, bu sene Miro. Miro da lafını koyacağı yeri de iyi biliyor ha. Sabahtan beri bir olta çekik bir ton laf et dedi bize. <laughs>
Ha o benim ha. Karışmayın.
Senin için çıkartıyorum İga.
Ömer abi iyi bir tane çek.
Hamza bunu uzağa atmışsın lan. Kendi gelen Hamza bu.
Yok ya.
Aha.
Gel de gel yani.
Ha, yine aynı mekana geliyor.
Uğranma.
Ha,
Kayıtlar değil mi?
Kayıtta.
hep aynı ayarla Hamza.
Muhammed biraz yaklaş öyle balığı çek buradayken.
Git git git.
Dur dur dur, iteleme beni.
He, balıktı, balığı burada çek ki benim püf noktalarımı görsünler. Bu adam nasıl çıkartıyor bu balığı diye. Kaçırıyor. <laughs> Bak önce bili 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 yak yapıyorum. Sonra beni ıslatıyor tabi.
Büyük mü?
Büyük büyük aynısı benimkinin.
İyi.
Şöyle ters çevirdin mi arkadaşlar böyle güçsüz durumda kalıyor. Bir elini kanadına koydun mu boğazına, hırtlağına kırt etti gitti. A böyle.
Oo.
A böyle çıkaracaksın.
Oo.
Ahmet abi oraya iki tane yakala bana ya.
O güzelmiş.
Senin ömründen Miro. Bu işler ne demek?
Oo Ömer o güzel.
Bu güzel değil mi?
Vallahi üç kilo gelir.
Ee, rahat gelir.
İki üstü.
Aynalıdan pulluya dönmüş Hamza.
O niye öyle dönme olmuş?
Ben bilmiyorum. Arkadaşlar şuna bakın. Şurası aynalı bölümü, burası pullu. Aynalıdan pulluya dönmüş. Neden acaba? Çiftleşmede bir sorun var. <laughs> Güzel mi? Hamza nasıl?
Vallahi çok güzel.
Güzel değil mi? Aynı uçak gibi. Evet.
Kayıtta mı?
Dur bakalım.
Ömer niye yorum yapmıyor?
Kayıtta kayıtta.
He, kayıtta.
Sen de yorum yap.
Evet sayın seyirciler. <laughs> Evet, yine Hamza
Tam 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 dedik bu taraf çalışmıyor.
aldı balığı bizi.
<laughs> Ama bu tarafın da bir sıkıntısı var, bir yere takılarak geliyor.
Ee, çalışmıyor değil ya, senin küspenin püf noktasını da artık bize ver yani.
Ya bir yere takılarak geliyor inşallah.
O ta. Ben buranın otunu temizledim.
Evet.
Buranın otu duruyor.
O da sıkıntı yok.
Ot ot ot. Çek. Yani yavaş yavaş çek. Hızlı çekme.
Örnek mörnek olmasın.
Durnik değil. Şu bak şurada böyle bir karşı sekme yapıyorlar ya. Öyle bir sekme var, altı kök böyle. Şurada su değirmen var. Bizim eski değirmen suyun dibinde kaldı. O değirmen suyla çalışır ha. Öyle eski bir değirmen. Hamza ne oldu? Takıldı mı? Ha bakalım. Böyle burada bu şekilde çıkartmışlar bak. Bir bakalım bakalım.
Balık da gider oldu.
Yok. Tamam.
Çıktı mı?
Dur dur karışma. Hiç karışma. Hiç karışma. Hiç karışma. Elini bile sürme. Ayarımı bozma. Elini bırak.
Yok yok, o balık gitti.
Yok gitmez, ben bunu çıkarırım. Ben bu balığı çıkarırım arkadaş. Ben yıllarımı vermişim bu iş mesleğe. Hele kolay mı hemen gitmesi?
Çıktı mı? Orada şey var ya, şu bıtraklar var.
Ot var ot.
Bıtrak da var orada. Çıktı mı olta?
He.
Balık da gitti mi?
Yok, balık nereye gidiyor?
Oradan destek alıp kaçmış.
O, ona bir şey diyemem. Ama ben zannetmiyorum. Benim elimde bir kaçan bir kuçan.
Yok, o balık gitti.
Değil mi? Yan bile vermiyor.
Hı hı. Öyle takıldı mı gidiyor. Orada artık ip sırası.
Büyük müydü?
Evet. Güzel. Bunlardan büyüktü çünkü hala elimin arasında ipi alıp gidiyor. Yok yok, balık kalmaz orada.
Gitmiş lan. Tüh! Kapat.
Oo, oltaya takılma.
Sen ekrana bak görürsün. Böyle küçük balıklarla ilgilenmiyorum.
İyi lan, neresi küçük?
Oğlum bilerek yap.
Hele bak hele, ayakkabımdan büyük.
İyi iyi.
Bu da ikiye yakın, bir de şey yakışıklı bir
Bilerek öyle yaptım ya.
Kaydı nasıl kapattık abi?
balık.
Dur ona sevindik ya değil mi?
Dur kapatma, göstereceğim. Yakışıklı bir balık.
Ha.
Vallahi yok. Yemin ederim yalan değil.
Ver çıkaralım. Küspe yine aynı küspe arkadaşlar. Sarı boncuğa geldi bu sefer. Güzel bir aynalı erkek.